Hikayemiz onun doğumuyla başlıyor.
Baban biraz dinlensin oğlum.
Şanlı tarihimize,
Babasını erken kaybedenler çabuk büyür.
Mustafa'nın eğitimi aksadı abi.
Kamil Efendi'nin ders vermekten haberi yok. Ben oraya gitmem.
Cumhuriyetimize adanmış
O zaman sana biraz çiftlik hayatını öğreteyim ha?
Mustafa'yı Selanik'e göndermeyi düşünüyorum.
bir çocukluk hikayesi.
Ben asker olacağım. Hayallerimi nasıl gerçekleştireceğimi izleyin.
Mustafa 25 Ekim'de sinemalarda.